Süpersonik bir jetten tutun ta derin uzaydaki bir sondaya kadar bütün bu inanılmaz makinelerin arkasında mühendislerin kullandığı ortak bir dil var. İşte bugün gelin bu temel dili, uçuşun dilini birlikte çözelim. Mesela tarihe damga vurmuş ikonik hava araçlarını şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Wright kardeşlerin o ilk uçağı ya da uzay mekiği. Veya daha da ileri gidelim, X yirmi dokuz gibi radikal tasarımları düşünelim. İleriye doğru bakan o kanatlarıyla sanki bütün kurallara meydan okuyordu, değil mi? İşte bu, mümkün olanın sınırlarını zorlamak demek. Hatta Güneş sistemimizin bile dışına çıkıp bilinmeze yolculuk eden Voyager gibi öncü uzay araçlarını da unutmayalım. İşte soru bu. Biri havada uçuyor, diğeri uzayın boşluğunda süzülüyor. Bu kadar farklı makineler ama hepsinin temelinde ortak bir dil var. Peki nedir bu dil? Her şey bu araçların içinde hareket ettiği o ortamı, yani havayı anlamakla başlıyor. Hadi dalalım konuya. Şimdi bir uçağın veya herhangi bir aracın etrafındaki havayı düşünün. O havanın durumunu, herhangi bir noktadaki karakterini sadece ve sadece dört temel özellikle, dört temel taşla tanımlayabiliyoruz. Bunlardan ilki basınç. Basınç dediğimiz şey en basit haliyle gözle göremediğimiz milyonlarca hava molekülünün bir yüzeye sürekli çarpmasıyla yarattığı o itme kuvveti. Tıpkı bir duvara sürekli minik toplar atmak gibi. İkincisi yoğunluk. Bu da aslında çok basit. Belirli bir hacme, mesela bir kutunun içine ne kadar çok hava molekülü sığdığıyla ilgili. Moleküller ne kadar sıkışıksa yoğunluk o kadar fazla. Üçüncüsü ise sıcaklık. Ama burada hava sıcak veya hava soğuk demekten biraz daha fazlasından bahsediyoruz. Teknik olarak sıcaklık, o hava moleküllerinin ortalama hareket enerjisi demek. Yani moleküller ne kadar hızlı titreşiyorsa gaz o kadar sıcaktır. Ve dördüncü, son temel taşımız hız. Bu da gayet net, havanın belli bir noktada ne kadar süratle ve hangi yöne doğru aktığını bize söylüyor. İşte bu dörtlü, basınç, yoğunluk, sıcaklık ve hız bir araya geldiğinde bir uçağın etrafındaki bütün o karmaşık hava akışını, yani akış alanını tanımlamamızı sağlıyor. Peki bu dört özellik tamamen kendi başlarına mı takılıyorlar? Hayır, aslında aralarında çok basit ama inanılmaz derecede güçlü bir ilişki var. İşte mühendisliğin sihri de burada başlıyor. İşte o denklem, ideal gaz hal denklemi, P eşittir Rho R T. Bu, basıncı, yoğunluğu ve sıcaklığı birbirine bağlayan adeta bir altın kural. Bir mühendis için bu denklem, hava akışının gizemli dünyasının kapısını açan bir anahtar gibi. Bu üç değişkenden ikisini bilirseniz, üçüncüsünü her zaman bulabilirsiniz. Bu inanılmaz bir güç. Tamam, artık elimizde temel bir dil ve bu dilin gramer kuralı gibi bir denklem var. Ama bir dili bilmek başka, onu doğru konuşmak bambaşka bir şey. Mühendislikte bu doğru konuşma meselesi birimlere takıntılı derecede dikkat etmek demek.
Ekranda gördüğünüz bu sayı yüz yirmi beş milyon dolar. Bu ne biliyor musunuz? Küçücük, basit bir hatanın maliyeti. bin dokuz yüz doksan dokuzda Mars'a gönderilen ve bir daha asla haber alınamayan Mars Climate Orbiter'ın bize faturası. Peki ne oldu da bu kadar pahalı bir araç uzayda kayboldu? Sebep o kadar basit ki inanması güç. Birimler konusunda yaşanan bir tercüme hatası. Projedeki bir ekip metrik sistem kullanıyordu, hani bizim bildiğimiz metre, kilogram gibi. Diğer ekipse İngiliz birim sistemini kullanıyordu. İşte sorun tam olarak burada. Uzay aracının yazılımı motorların itki kuvvetini pound kuvvet saniye cinsinden hesaplıyordu. Ama yerdeki navigasyon ekibinin bilgisayarları bu veriyi Newton saniye olarak bekliyordu. Aradaki bu küçücük çeviri farkı yörünge hesaplamalarında devasa bir hataya yol açtı ve araç Mars atmosferine girip yanarak yok oldu. Bu olay bize ne öğretti? Mühendislikte tutarlılık bir tercih değil, bir zorunluluktur. Hangi sistemi kullandığınızın önemi yok, ister metrik kullanın, ister İngiliz sistemi. Önemli olan tek şey, projedeki herkesin ama herkesin aynı birim dilini konuşması. Peki, bu temel kavramları ve kuralları öğrendik. Şimdi gelin bu dili kullanarak bir hava aracının kendisine, yani anatomisine bakalım. Bir uçak hangi parçalardan oluşur? Şöyle klasik bir uçağı düşündüğümüzde birkaç ana bölümü var. Yolcuların ve yükün olduğu ana kısım, yani gövde. Uçağı havada tutan, o sihirli kaldırma kuvvetini üreten kanatlar. Arkada dengeyi sağlayan kuyruk takımı ve tabii ki uçağı ileri iten güç ünitesi, yani motorlar. Hatta ilginç bir detay, havacılıkta füzelaj yani gövde ya da najel yani motor yuvası gibi terimlerin çoğu Fransızca kökenlidir. Çünkü bu işin öncüleri onlardı. Fakat iş uzay araçlarına gelince durum tamamen değişiyor. Öyle geleneksel bir tasarımdan bahsedemeyiz. Bir uzay aracının anatomisi ne iş yapacağına göre, yani tamamen görevine göre şekillenir. Düşünsenize, hem fırlatma hem de dünyaya geri iniş için tasarlanan uzay mekiğinin yapısıyla, yıldızlar arası boşlukta seyahat etmesi için tasarlanan Voyager'ın yapısı taban tabana zıttır. İyi de bizim bugün öğrendiğimiz bütün bu temel bilgiler, bu denklemler, bu prensipler, bunlar nereden geliyor? Aslında bu bilginin mimarı olan, sistematik bir şekilde bu temeli inşa eden iki tane kilit kurum var. Bu kurumların hikayesi aslında teknolojinin evrimini de anlatıyor. Her şey bin dokuz yüz on beşte N A C A'nın kurulmasıyla başlıyor. Amaçları Amerika'yı havacılık araştırmalarında bir adım öne taşımaktı. Ve başardılar da neredeyse yarım asır boyunca bugün bildiğimiz aerodinamiğin temel taşlarını döşediler. Ama sonra bin dokuz yüz elli sekizde Sovyetlerin Sputnik'i uzaya göndermesiyle oyunun kuralları değişti. Uzay yarışı başlamıştı. İşte o an N A C A feshedildi ve tüm birikimi, personeli ve tesisleriyle birlikte yepyeni bir kuruma dönüştü. NASA. Yani görev gökyüzünü fethetmekten uzayı keşfetmeye evrildi.
Evet, bugün ne yaptık? Hava akışının dört temel direğini öğrendik. Onları birleştiren sihirli denklemi gördük. Birimlerin ne kadar hayati olduğunu acı bir örnekle anladık. Ve uçan makinelerin temel anatomisine göz attık. Kısacası havacılık ve uzay mühendisliğinin alfabesini, temel dilini ele aldık. Artık bu alet çantası sizin elinizde. Asıl soru şu, siz bu dili kullanarak ne inşa edeceksiniz?